Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Alaz ve Sevil sizler için iki parça hazırladılar. Alaz Buruk Acı adlı parçayı, Sevil de Caddelerde Rüzgar adlı parçayı çalacaklar. İlk olarak Alaz başlayacak. Evet Alaz, başlayabilirsin. Evet, Alaz'ı tebrik ediyoruz. Şimdi sıra Sevil'de. Sevil Caddelerde Rüzgar adlı parçayı çalacak. Evet Sevil, başlayabilirsin.
Tamam, ellerimi yerleştireyim. Başlıyorum.
Evet Sevil, takipçilerine bir şeyler söylemek ister misin?
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.